Merhaba, Bir Dünya Eğitim'e hoş geldiniz. Bugün altı sayısını öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hep birlikte parmaklarımızla göstererek altıya kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu bizim altı sayımız. Şimdi kağıtta çizili olan nesnelerimizi sayalım. altı tane olan nesnemizi boyayalım. Hadi hep birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane kalem. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yıldız. bir. Bir tane ağaç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane elma. Demek ki bizim istediğimiz nesne elmaymış. Hadi hep birlikte elmalarımızı boyayalım. Şimdi hep birlikte altı sayısının nasıl yazıldığını öğreneceğiz. Önce saçını düz taramış, sonra bukle yapmış. Hadi sayımızı yazalım. Önce saçını düz taramış, sonra bukle yapmış. Önce saçını düz taramış, sonra bukle yapmış. Bugün sizlerle birlikte altı sayısını öğrendik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve YouTube'dan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.